كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Üçüncü nasihat. İki kişi konuşurken dinleme. Hayda, nasıl yapacağız şimdi ya? Ya bizim millet bu konularda ya var ya sıfırız ya. Bizim millet altta böcek yerleştiriyor. Böcek yer. Niye acaba ne konuşuyor? Kesin benim arkamdan konuşuyor. Ya bir dur be kardeşim ya. Hemen suizan. Ne konuşuyor bunlar acaba? Acaba ne yapıyor bunlar? Bir dur be kardeşim ya. Belki adam başka bir şey konuşuyor. Belki adam özel bir şey var. Olabilir. Ne olursa olsun. İki kişi konuşurken dinleme. Bakın hadislere bakın şimdi. İki kişi konuşurken böyle sazan gibi dinleyenler iyi dinlesin burayı. Etrafınızda da varsa bu hadisleri arkadaşlar anlatın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet eden kimse tanışıp izin alıp selam vermeden bir ev halkının yanına bir eve dışarıdan girmesin. Dışarıdan evin içine bakan oraya girmiş sayılır. Diğer bir rivayette şöyle geçer. Hane halkının iznini almadan, bak az önceki hadis-i şerifle bağlantılı. Hane halkının iznini almadan gözlerini evin içine diken kimse onları yok etmiş gibidir. Ne demek bu? Kimsenin evin içine bakmayacaksın, kimseyi dinlemeyeceksin. Sanki diyor, bak olayı şöyle anlatayım. Birinin evin içine baktın. Sanki diyor o evdeki herkesi öldürmüş gibi sayılıyorsun. Allah Allah. İslam böyle bir din. İslam koruyor. İslam muhafaza eder. Ne demek siz de? Hayır. Ya bizim millette şu var. Mesela biri adamı birini dövse. Misal olarak konuşuyorum. Ulan adama da o kadar vurulur mu? Bilmem ne işte. Adam bakıyorsun işte namus meselesiymiş mesela. Ya o kadar da yapılmadı. Aynı şey kendi başına gelse adamı delik deşik ediyor. E sen geçen gün başkası hakkında böyle böyle konuşmuşsun. Neden şimdi kendi başına gelince işin rengi değişiyor arkadaş? He? Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Konuşmadan önce ne yapıyoruz? Kendi halimize bakmak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Onun hepsini diyor öldürmüş gibi günah girer. Bak şimdi. Hane halkının iznini almadan Gözlerini evin içine diken kimsenin bu kötü davranışı onların evlerini başlarına yıkan kimsenin yaptığı kötülük gibidir. Allah Allah. Ya bu dinleme işine daha gelemedik ha. Bu daha uzaktan bakma yani. Hane halkından izinsiz yani böyle bakıyor öyle hiç umurunda değil. Bakıyor ne var evin içinde ne var ne yok. Sanki diyor o evi onların başına yıkmış gibi. Şimdi bizimkiler ne yapıyor? Bardak alıyor koyuyor böyle. Ne konuşuyorlar acaba? Ya da kulağını duvara dayıyor. Öyle kardeşim bizim millet ne konuşuyorlar? Bu. Acaba ne konuşuyorlar? Yan taraftan sesler geliyor. Acaba ne anlatıyorlar? Ya sana ne be kardeşim? Herkesin özel alanı var. Allah Celle Celaluhu bunu yasak etmiş, haram etmiş. Kimsenin malına, karısına, kızına, namusuna bakamazsın, kulak kabartamazsın. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Kendisine izin verilmeden bir perdeyi aralayıp da evin içine bakan kimse muhakkak ki kendisi için helal olmayan bir sınıra girmiştir. Yani haram işlemiştir. Böyle bir durumda ev sahibi olan bir kişi tarafından gözü kör olsa heder olur, ona hiçbir ceza yoktur. Evet arkadaşlar. İnsanların özel alanı vardır arkadaşlar. Herkesin evi kendinin özel alanıdır. O özel alanında kimin ne yaptığı kimseye alakadar etmez. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği zamanında baktı bir adam evinde içki içiyor. Sesler geliyor falan filan. Hazreti Ömer evin içine girdi. Bahçeden atladı, evin içine girdi. Dedi sen dedi haram içiyorsun. Dedi ki ya Ömer radıyallahu anh. Dedi ben kendi evimin içinde içki içiyorum dedi. Peki sen ne yaptın dedi. Benden izinsiz benim evimin içine girdin. Bu bir. Yetmedi dedi. Benim evimi gözetledin. Yetmedi dedi. Benim evimi dinledin. Hazreti Ömer dedi ki, estağfurullah dedi. Ben gidiyorum, ben bir şey görmedim. Ya arkadaşlar. Dinleyemezsin. O milleti dinleyenler o kripto miripto bilmem bu FETÖ bir zamanda çok yaptı onu. Her tarafa böcek takmışlar. Her tarafa. Millet zamanında ne dinlediler bunlar? Allah ya Rabbel Alemin. Bu ne olursa olsun. Bak şimdi şöyle bir şey olabilir. Savaşta hile caizdir diye bir hadis-i şerif var. Mesela düşman olabilir savaşta, ülkeler arası istihbarat için bunu yapabilirsin, sıkıntı yok. Mesela İngiltere'nin Buckingham Sarayı'na böcek yerleştirebilirsin. Misal diyorum yani. Çıkışta gidip böcek yerleştirme ne <laughs> Burada ne var? Ha, iki ülke arasında ittifak varsa bu da sıkıntı olur. Ama atıyorum işte her an ortalık karışabilir. Allah muhafaza bir savaş çıkabilir. Eğer bir ajan bir şey neyse artık yapıp da böcek möcek yerleştirmişsin, bu ayrı bir şey. Ya bizim millette de acayip bir şey var. Herkes de bir dinleniyoruz takıntısı olmuş. Kardeşim kimse sizi dinlemez, merak etme. Herkes kendini şey zannediyor yani. Ajan zannediyor. Ajan Smith, Matrix. Baba dinleniyoruz galiba diyor. Ne dinleniyor kardeşim, seni kim ne yapsın ya? Öyle bizim millet tribe giriyor. Zaten haram olan bir şey. Bizim şu anda memlekette de yaygın olan aslında şu asıl baştaki mevzuyu konuşalım. Biz burayı boş verelim. Arkadaşım iki kişi konuşurken kulağını kapatma. Uzak dur. Seni alakadar etmez. Eğer sen zaten bunu duymak istiyorsan, adam senin bunu duymanı istiyorsa kardeşim sen de gel der. Ama sen orada geliyorsun. Adamlar orada konuşuyor. Sana bir işaret yapmadılar. Seni çağırmadılar. Adamlar konuşuyor. Belki özel bir şey konuşuyor. Seni çağırmalarsa uzak dur. Ama bizim millette gerçekten bak hep bizim millet, hep bizim millet, hep bizim millet diyoruz. Niye? Maalesef şu memleketin adamlarında acayip bir merak var. Uzak dur Allah için, seni alakadar etmez. Canını cehenneme atma. İnsanların özel hayatına karışma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflere bak. Ya bu nedir? Gözü, yani gözle bakarsan gözün olur. Kulağını uzatsan kulağın oyursa, yani kulağını böyle yani sağır etseler sen bunu hak ediyorsun demek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanı bu. Tabii ki de kalkıp adamın kulağına çubuk sokmayacaksın. Yapılsa diyor. Mesela şu örneği verelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Ben dedi camiye cemaate gelmeyenlerin, iyi dinleyin burayı. Camiye cemaate gelmeyenlerin evini diyor odun toplayıp yakasım var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa ve kella kalkıp birinin evini yakar mı? Yakmaz. Bu örnektir. Kalkıp yakasım var. Yani o bunu hak ediyor anlamında. Sen de el aleme kulağını uzatıp dinlersen acaba ne konuşuyorlar? Acaba beni mi konuşuyor? Acaba arkamda mı konuşuyor? Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim bak, Rabbim aklıma getirdi. Şu telefonlarınızda konuşurken bu görüşme sesi diye bir şey var. Biliyor musun arkadaş? Görüşme seviyesi. Onu Allah için kısın be. Öyle. Geçen bir tanesi konuşuyor. Aman ya Rabbi. Ya istem dışı duydum. Karısı buna bir saydırıyor. Allah ya Rabbi ben kaçacak yer aradım. Nasıl saydırıyor? Allah belanı versin. Şerefsiz. Lan ne oluyor? Ben onu duymak zorunda mıyım? Değilim. Kızsana babacığım. Öteki adam ses pis pis yapıyor. Hoparlör gibi aynı. Aynı hoparlör. Bütün ses dışarıda. Kısın. Belki o anda karın sana özel bir şey söyleyecek. Kız kardeşim, görüşme sesi diye bir şey var. Kız.
Allah için de bunu hatırlatmak istedim. Buna da dikkat edin inşallah. Tamam. Allah sizden razı olsun. Amin. Evet. İki kişi konuşurken dinleme. Perdeleri aralayıp evin içine bakma. Perde açıksa bakma. Kimsenin konuşmalarına kulak kabartma. Adam telefonla konuşurken adamın kafanı dayayıp adamın telefonu dinleme. Ama işte bu huylar bizim içimize yerleşmiş. Huyumuz olmuş. Yapamadan duramıyorum diyor. Cehennemde zebaniler seni yakmadan da durmaz. Evet.